Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle düz renk gri yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel bir örnek hazırladım. Kum boncuk oyası. Yazmamın kenarlarını oyamı hazırlamak için daha önce ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. Daha önce bin doksan sekiz numaralı videoda tığlama ile ilgili merak ettiklerinizi istek üzerine paylaşmıştım. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmamı da yine iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken şöyle göstereyim. Leylak marka üzerinde füme yazan gri ipi tercih ettim. Yazmamla aynı renkte. Üzerine de en küçük boy kum boncuktan, şu dizi dizi on ikili diziler halinde satılan kum boncuktan geçirdim üzerine. Bugün örneğimi yaparken e, tamamında gri ipimi kullanacağım. E, sadece son sırada boncuk kullanacağız. bir ve ikinci sıralarda boncuk kullanmıyoruz. Örneğimizin ilk sırasında şöyle bir pipet kullanıyorum ben. Bu benim elimdeki bu pipet beş numara şiş kalınlığında. Ee, siz de dilerseniz beş numara şişle yapabilirsiniz. Ee, oyamı yaparken kullandığım tığım da yirmi iki numara. yirmi iki numara tığ kullanmak istemeyenler yirmi veya yirmi birde kullanabilirler. Hemen oyamızın yapımına başlayalım. Gri ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim. Şöyle tığ battının altından ipimi tutturuyorum. Burada üstüne bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Pipetimin üstüne ilmeğimi aldım. Biraz netleştirelim, daha güzel fark edin. Tekrar şöyle göstereyim. Yanındaki tığ battının altından giriyorum. İlmeğimi çıkardım. Tuttuğum ipin içinden geçtim. Bir zincir çekiyorum. Oluşan ilmeği pipetimin üzerine geçirdim. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İpimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. İlmeğim oluştu. Bir zincir çektim. Pipetime aktardım. Sonraki tığ battının altından girdim. İpimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. İlmeğim oluştu. Bir tane zincir çektim. Pipetimin üstüne aktardım. Tığ battının altından, sıradaki tığ battının altından giriyoruz. İlmeğimizi oluşturduk. Üstüne bir zincir çekip pipetimizin üstüne aktarıyoruz. Bir sonraki tığ battının altından girdik. Tuttuğumuz ipin içinden geçtik. İlmeğimiz oluştu. Üstüne bir tane zincir çekip pipetimizin üstüne aktardık. Dileyenler beş numara şiş üzerine de çalışabilir. Hemen yine ilmeğimi pipetime aldım. Sıradaki tığ battının altından geçtim. Tuttuğum ipin içinden geçip ilmeğimi oluşturdum. Üstüne bir zincir çektim. Pipetimin üstüne aldım ilmeğimi. Bir sonrakine geçtim. Yine aynı şekilde.
Yine tığ battının altından giriyorum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. İlmeğim oluştu. Üstüne bir zincir çektim. Pipetimi aktardım. Yapımı çok kolay. Özellikle ilk sırası bu hemen çabucak biter. bir iki saatte bitebilecek bir e, ilk sıra. İkinci sıra da kolay olacak. Sonraki tığ battının altından girdim. İpimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. Bir tane zincir çekiyorum ve oluşan ilmeği pipetimin üstüne aktardım. Yazmamızın kenarını tamamen bu şekilde bütünüyle dolaşıyoruz. E, pipetimizin üzerine bir süre sonra sığmayacak. Pipetimizin üzerinden kaydırabiliriz. Üstüne birer tane zincir çekerek gittiğimiz için zaten e, sökülmeyecektir ilmeklerimiz. Tekrar bir sonraki tığ battının altından girdim. İpimi tuttum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. İlmeğim oluştu. Üstüne bir zincir çekip pipetimi aktardım. Tığ battının altından giriyorum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. İlmeğimi oluşturdum. Zincirimi çektim. Tekrar bu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Ben şimdi birazcık daha yapayım. Sonra ikinci sıranın yapımıyla devam edelim. Ben oyamın ilk sırasını bu şekilde biraz arttırdım arkadaşlar. Şimdi pipetimizin üzerinden ilmeklerimizi çıkartıyoruz. İkinci sırayı öreceğiz birlikte. Pipetten çıktığında şöyle bir görüntü oluyor. Benimkinde de bazı kendi etrafında dönenler var. Örerken o dönmüş olan ilmekleri düzeltmeye özen göstermenizi sizden istiyorum. Hemen ilmeğimi oluşturdum. Geldim hemen en baştaki birinci ilmeğime. İlk ilmeğimden ipimi tutturdum sık iğneyle. Üstüne iki zincir çektim. Dönen ilmeğimi düzeltiyorum. Sonrakinden iki zincir çektim. İlmeğimi düzeltiyorum. Yoksa şöyle çiçek yaprağı gibi durmaz arkadaşlar. Biraz daha böyle kendi etrafında döndüğü için kapalı durur. İki zincir çektim. İki zincirimi çekiyorum. Sonraki ilmeğime geçtim sık iğne ile. İki zincirimi çektim. Tığlama yapar gibi sonraki ilmeğime geçtim. Eğer ilmeğim dönmüşse mutlaka düzeltiyorum. İki zincirimi çektim. Sonraki ilmeğim iki zincir. İki zincirimi çektim bir sonraki. İki zincirimi çekiyorum diğeri.
Tüm ilmeklerimize bu şekilde girelim. İki zincir çekiyorum aralarda. Zaten tığlamam da iki zincirle olduğu için herhangi bir dar durma ya da geniş durma gibi bir şey söz konusu olmuyor. Aynı denk düşüyor. Bu şekilde tamamlıyoruz. Yine iki zincirimi çektim. Sonraki ilmeğime geçtim. Yine iki zincir. İki zincirim yine döndüyse eğer ilmeğimi düzeltiyorum. Tüm ilmeklerimden ikişer zincir çektikten sonra ipimi tutturuyorum. Burada işin püf noktası güzel durması için ilmeklerin dönmemiş olması gerekiyor. Dönen ilmekleri düzeltiyoruz. Yoksa ben de yaptım benimki neden böyle olmadı diye bana <laughs> Instagram'da genellikle D M'den yorumlar geliyor. Anlattığım gibi bence izleyerek hatta yaparsanız kesinlikle aynı sonuç ortaya çıkar. Yine iki zincirimi çektim. Sonraki ilmek. Bir de burada kullandığım pipet kalem ya da e, dondurma çubuğuna göre biraz daha ince. Bu yüzden biraz daha şöyle dar duruyor. Ben hızlı bir şekilde bundan sonrasını tamamlayayım arkadaşlar. Beraber üst kısmı yapımıyla devam ederiz. İlk iki sıramız bu şekilde tamamlanmış oldu arkadaşlar. Şimdi hemen son sıraya, yani boncukları kullanacağımız sıraya geçelim. Boncuklu sıra için ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim. Şimdi ikişer zincir çekmiştik. Her iki zinciri sanki tığ battı gibi düşünebilirsiniz. İki zincirimin altından ipimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Yanındaki iki zincirimin altından girdim. iki, iki çıktım. Üstüne üç tane boncuk kaydırıyorum. Boncuklarım biraz geride kalmış. Hemen biraz kaydıralım. üç boncuğumu kaydırdım. üç boncuğumu düğümledim. Düğümlediğim boncuğumu ipim altta tığım üstte kalacak şekilde şöyle şuradan yukarı doğru çevirdim. Üstüne bir zincir çektim. iki, üç. üç zincirimi çekince tekrar sıradaki iki zincirimin altından tutturdum. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doladım. Sonraki iki zincirimin altından üç tane boncuk kaydırıyorum. Trabzanımı yaptıktan sonra Boncuğumu ipim altta, tığım üstte kalacak şekilde yukarıya doğru tutturdum. Üstüne bir, iki, üç zincir çekip daha sonraki iki zincirimin altından geçip tutturuyorum. Yine bir, iki, üç zincir bir kez dolayalım. Sonraki iki zincirimin altından girdim. iki, iki çıktım. Şöyle oldu, göstereyim yaptığımız kısmı. Sonra burada üç boncuk kaydırıyorum. üç boncuğumu düğümledim. Yukarı doğru kaydırdım. Üstüne bir, iki, üç zincir çekip sonraki iki zincirimin altından da tekrar tutturuyorum. Yeniden bir, iki, üç zincir. Bir defa doladım. Sıradaki iki zincirimin altından girdim. iki, iki çıktım. üç tane boncuğumu kaydırıyorum. Yukarı doğru bir, iki, üç zincir çekip daha sonraki iki zincirimin altından tutturdum. Bu şekilde oyamızın son sırasını tamamlıyoruz. Şu ana kadar yaptığımız sıralar içinde bu biraz daha bizi oyalıyor. Biraz daha yavaş gidiyor. Sonraki iki zincirden trabzanımı yaptım. Üstüne üç boncuk kaydırıyoruz. Biraz gevşek düğümlerseniz şu yukarı doğru kaydırmada daha rahat yapabilirsiniz. Üstüne yine bir, iki, üç zincir çektim. Diğer iki zincirimin altından tutturuyorum. Şöyle oldu. Şimdi ütüleyip de göstereceğim size bundan sonraki aşamasını. Hızlı bir şekilde tamamlıyorum. Sonra ütüleyip size son halini göstereceğim. Ben oyamın üzerini tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. O örneğin bittiğinde bu şekilde görünüyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni <clears throat> Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.